İyi huylu prostat büyümesi erkeklerde sıkça rastlanan ve yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilen bir sağlık sorunudur. Bu durumda su buharı tedavisi minimal invaziv bir yöntem olarak etkili ve güvenilir bir seçenek olarak öne çıkmaktadır.
Rezum yani sıcak su buharı tedavisi iyi huylu prostat büyümelerinde kullanılan bir yöntemdir. Yaklaşık olarak 10-15 dakikalık bir zaman içinde lokal anestezi, genel anestezi veyahut da kısmi anestezi ile uygulanabilen bir tedavidir. Yaklaşık olarak 30 ile 80 gram arası ortalama prostatlarda yapılıyor. Fakat bunların dışında 30 gramın altında, 80 gramın üstündeki prostatlara da uygulanabilmektedir.
Su buharıyla prostat büyümesi tedavisi herkese uygulanabiliyor.
Su buharıyla prostat tedavisi her hastaya uygulanabilmektedir. Normal şartlarda 80 ile 30 gram arasındaki prostatlara uygulanabiliyor. Fakat son zamanlarda yapılan çalışmalarda 80 gramın üzerindeki hastalara da uygulanabilmektedir.
Su buharı tedavisi minimal invaziv bir yöntem olduğundan hastalar genellikle aynı gün içinde veya kısa süre sonra taburcu edilir.
Normalde bu hasta ameliyat süresi 5-10 dakikalık bir ameliyat süresi var. Aynı günün içinde hastamız taburcu oluyor. Ama beraberinde sonda var, kateter var. Bu kateter hastanın prostat büyüklüğüne göre, yapılan ameliyatın, enjeksiyonun sayısına göre değişik günlerde çekiyoruz. Bu kateterle birlikte normal hayatına devam edebilir hasta. Ama su buharından sonra yaklaşık olarak 6-8 hafta içinde prostatta belirgin bir küçülme bekliyoruz. O yüzden hem ilaç tedavilerini bırakmış olmaları hem de bu tip yan etkilerin olmaması en büyük avantajı zaten bu tedavinin.